Müzik, insan ruhunu dalgalandıran, okşayan üstün bir sanattır. Müzik, insanlığın ortak dilidir. Denizli protokolünün çok kıymetli isimleri, kıymetli misafirler, Pamukkale Filarmoni Derneği'nin ilk bahar konserine hepiniz hoş geldiniz. Müzik yolunda bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu topraklarda müzik kadim bir tarihe yaslanıyor. Antik dönemin okumaları ve kalıntıları bize hem Hierapolis'te hem Laodikya'da müziğin lirizmini tüm tınılarıyla bugüne taşıyor. Müzikle harmanlanmış diyardayız kısacası. Denizli'de yakın zamanda müzik yolunda birçok gelişme oldu. Bunlardan biri de Pamukkale Filarmoni Derneği. Pamukkale Filarmoni Derneği olarak bizler kaliteli sıfatlarla anılan bir müzik sunmaya odaklandık. Şimdi de huzurlarınızda Dernek Başkanı Profesör Doktor Okan Bölükbaşı'nı sahneye davet ediyorum.
1941 senesi çok soğuk bir kış oldu. Alman orduları Leningrad'ı kuşatmıştı. Leningrad 876 gün kuşatma altında kaldı. 1 milyona yakın insan öldü. Ve 35 yaşında genç bir besteci Dimitri Shostakovich 7. senfonisini yazıyordu. Ama dediler ki Almanlar her an gelebilir, sizi buradan çıkarmamız lazım. Akademik Leningrad, o zamanki adı Leningrad, şimdi Petersburg, Leningrad Filarmoni Orkestrası tahliye edildi. Kuybişev'e gönderildi. Shostakovich de oraya gönderildi. Geride bir orkestra kalmadı. Sadece Leningrad Radyo Orkestrası kaldı. Fakat muazzam açlık vardı, hava çok soğuktu. Orkestradan geriye 12 müzisyen kalmıştı. Shostakovich'in eseri için 100 müzisyen lazımdı. Bu muazzam soğuğa, akıl almaz bir açlık, hatta kanibalizm başlamıştı. Yani insanları da yemeye başlamışlardı kuşatmanın sonunda. Müzisyenler yerlerde sürünüyorlardı. Ona rağmen orada çok dirayetli bir orkestra şefi müzisyenleri bir araya getirdi. Provalar yapmaya başladılar ama provalar 15 dakika sürüyordu. Çünkü müzisyenler <laughs> ellerini kaldırırken yorgunluktan bayılıyorlardı. Zaten bu 12-13 müzisyenden 3 tanesi provalar sırasında öldü. Yerlerine silah altındaki Sovyet ordusundan askerler, müzisyen olanlar getirildi. Sonuçta 4-5 ay süren 15'er dakikalık, yani 70 dakika süren senfonik eseri 15 dakikalık sürelerle icra ettiler, etmeye çalıştılar. En sonunda bir kez prova yaparak Nihayet Leningrad Filarmoni Salonu'nda konser verdiler. Ve ilk kez 18 yaşında bir kız yıllar sonra hatıralarında diyor ki ilk kez yani epeydir elektrik gördük. Işıklar yandı. Aa, bizim bir filarmoni orkestramız varmış. Böyle dediler. Ve orkestra işte artık kör topal tamamlanan üyelerle 7. senfoniyi gerçekleştirdi. Ve bu arada hem Leningrad Radyosu halk dinlesin diye ve oradaki Sovyet askerleri hem de cephe hattına kurulan hoparlörlerle, ses yükselticilerle Alman ordusuna dinlettiler bu performansı. Sonuç tabii çok başarılı çünkü herkes ağladı, ayağa kalktı. Yani müzisyenlerin ayakta duracak hali yok. Sonuçta bu olaydan 10 yıl sonra Doğu Almanya'dan, o zamanlar Doğu Almanya vardı biliyorsunuz, Doğu Almanya'dan bir grup Leningrad Orkestra Şefi Elias Berg'i ziyarete geldi. Ve dediler biz sizinle görüşmek istiyoruz. Allah Allah, buyurun dedi adam. Biz dediler siz konser verdiğiniz sırada Alman hatlarında askerdik. Ve sizin konseri dinledik. Biz de çok açtık. Biz buraya isteyerek gelmemiştik. Ölüm korkumuz vardı. Ama sizin konser bizi mahvetti dediler. Ve ondan sonra subay ayağa kalkmış. Demiş ki, ey arkadaşlar, böyle ruh taşıyan bir halkı biz zapt edemeyiz. Bunları esir edemeyiz. Bu mümkün değil. Ve hepsi ağlamış. Şimdi müzik herkesin bildiği gibi bunun için ayrı bir eğitime gerek yok. Duygulara hitap ediyor. Müthiş bir şey. Ve biz onu benim branşımda yani sinir hastalıklarında, beyin hastalıklarında tedavide kullanıyoruz. Ağır beyin ameliyatları geçirmiş kişilerde, ağır beyin tahribatı olan kişilerde hiç müzik eğitimleri olmasa bile eğer müzikle ilgili bir uğraşı geliştirebilirsek kesinlikle tedaviye muazzam katkısı oluyor. Bunun ayrıntısı çok ve eğitimde de çünkü bazen bu işe uzak kişiler şey diyebilirler. Bunun bize materyal bir faydası nedir? Materyal. Evet, o zaman söyleyeyim. Şimdi 1970'lerden itibaren bütün dünyada bir sürü araştırma yapıldı. Biz küçük çocuklara müzik eğitimi verirsek ne olur? Mesela daha mı zeki olurlar? Matematikleri daha mı iyi olur? Evet. Çünkü beyin plastik bir organdır ve ne verirseniz daha da geliştirir. Eğer küçük yaşta müzik eğitimi verirseniz çocukların matematik zekası artıyor.
Müzik üzerinde çok konuşulacak bir şey. O yüzden ben burada kısa kesiyorum ve derneğimiz çok inançlı, faal bir dernek ve halkın desteğine muhtaç. Bundan sonra düzenli klasik müzik konserleri yapacağız. Abonelik sistemi getireceğiz. Oraya üye olmanızı diliyoruz ve teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Bugün müzikte, sanatta Denizli olarak farklı bir ilki yaşıyoruz ama Denizli için de bugün çok önemli bir tarih. Değerli konuklar, bundan tam 92 yıl önce Atatürk, o zamanki adıyla Reis-i Cumhur Gazi Mustafa Kemal Paşa, İzmir'den Antalya'ya gitmek için yola çıktı. Bir gün sonra 6 Mart'ta 1930'da treni Denizli istasyonuna geldiğinde orayı doldurmuş kalabalığa selam ve söz vermişti. Geleceğim, hem de bir gece misafiriniz olacağım demişti onlara. Çünkü biliyordu ki Denizli bu topraklar için, vatan için Çanakkale'de ve İstiklal Savaşları'nda çok sayıda can vermişti. Resmi sayılar da gösteriyor ki Denizli'den Çanakkale Savaşları'nda 2195, İstiklal Savaşı'nda 541 kişi hayatını kaybetmişti. Altını çizerek belirtelim. Kurtuluş Savaşı'nda en fazla şehit veren şehir Kastamonu'dan sonra Denizli'dir. Bu kadar gururlu bir olayı yaşatan ilimiz bence bir alkış hak ediyor. Nitekim Atatürk Denizli'de verdiği bu kısa moladan bir yıl sonra 4 Şubat 1931'de vaadini yerine getirmiş ve ikinci kez bu kez geniş bir programla ziyaret etmişti. Şimdi biz de Atatürk'ün bu ilk gelişini ve verdiği molayı anlamlandırmak, taçlandırmak istiyoruz. Ruh dinginliğimiz için gündelik koşuşturma ve telaşımıza kısa bir mola verelim istiyoruz. Bir de tabii Atatürk'e minnetin, ona hissedilen aşkın, sevgi halinin en usta anlatımı olan müzikle yapalım istiyoruz bunu. Ve bundan sonra yine onun gibi halkın namesi, melodisi ve ekosu olmaya devam edeceğiz. Şimdi de dinleyeceğimiz eserleri tanıtması için Sayın Cem Erözü'nü sahneye davet ediyorum.
Çok değerli konuklar, hoş geldiniz. Aslında biz bu arkadaşlarımızla daha önce de yaptığımız bir takım dinletilerde birazcık bu müzikle ilgili 3-5 cümleyi sizlere aktarmayı çok faydalı buluyoruz. O zaman belki daha farklı bir kulakla burada olup bitenleri izleme şansını elde edebilirsiniz. Şimdi bu akşam sizlere Johann Sebastian Bach'ın 3 tane eserinden oluşan bir program hazırladık.
Biliyorsunuz Johann Sebastian Bach aslında barok dönem müziğinin en önde gelen bestecilerinden bir tanesi. Barok müzik dediğimiz zaman aslında biz 1600 ile 1750 yılları arasında böyle bir 150 yıllık bir dönemi kastetmeye çalışıyoruz. Ve 1750 de Johann Sebastian Bach'ın vefat yılı zaten. Şimdi izleyeceğiniz tarzdaki müzikler aslında o dönemlerde saray müziği olarak geçiyor. Yani böyle bugünkü gibi halkın gelip de dinleyebildiği müzikler değil. Besteciler o dönemki soyluların saraylarında dük olsun, imparator olsun, kont olsun her neyse onların himayesinde bir orkestrada çalışmalarını yapıyorlar ve bu çalışmalarını da sadece yine soylularla paylaşıyorlar. Şimdi bugün dinleyeceğiniz üç tane eser Johann Sebastian Bach'ın 1717 ve 1723 yıllarında, bakın 6 yıllık bir süre zarfında bulunduğu Köthen kentinde yazdığı eserler. Köthen şöyle bir özelliğiyle Johann Sebastian Bach'ın hayatında yer etti. Koro yok, şancı yok, org yok. O zaman tabii besteci nereye yönelmek zorunda kaldı? Enstrümantal müziğe yönelmek zorunda kaldı ve Brandenburg konçertoları, orkestra suite'leri, konçertolar hep bu döneme denk düştü. Yani 6 yıllık süre içerisinde bizim Johann Sebastian Bach'ın konçertolarından tanıdığımız büyük bir bölüm eser bu döneme tarihlendi. Şimdi barok müzik dediğimizde biz aslında neyi anlıyoruz? Bir bas continuo dediğimiz sürekli bas, yani altta bütün eseri taşıyan bir bas grubu var. Onu biraz sonra izleyeceksiniz zaten. En önemli eleman aslında barok müzikte kontrbas ve sürekli bas. Bunun yanı sıra barok dönem müziğinin de iki tane önemli akımı var. Bir tanesi İtalyan müziği dediğimiz İtalyan stili ve bir de Fransız stili. Şimdi bu iki stil Alman ve Avusturyalı bestecilerde birbirleriyle bir kaynaşma içine giriyorlar. Ve her iki stilinde belirtilerini biz bu eserlerde görüyoruz. Örneğin ilk eserde bir suite çalacağız. Suite arka arkaya dizilmiş dans parçaları demektir. Programa bakarsanız zaten orada işte rondo, polonez, saraband gibi bir takım isimler göreceksiniz. Bunlar Fransız saray danslarıdır. Bunları Fransız saray danslarını Alman besteciler kendi yorumlarıyla biraz da İtalyan stiliyle karıştırarak aslında eserlerini vermişlerdir. Bugün dinleyeceğimiz ilk eser böyle bir yapıt.
Daha sonra dinleyeceğiniz iki eser İtalyan stilinde yazılmış konçertolar. Peki İtalyan stili konçerto dediğimizde ne anlıyoruz? Üç bölümlü konçerto anlıyoruz. Hızlı, yavaş ve tekrar hızlı bölümden oluşan konçerto stilidir bu. Şimdi Johann Sebastian Bach'a baktığımız zaman aslında her dahi gibi maalesef zamanında çok anlaşılamamış ve ölümünden hemen sonra da çok kısa bir sürede unutulmuş. Ta ki 19. yüzyılın ortalarına doğru Felix Mendelssohn Bartholdy, Johann Sebastian Bach'ı tekrar keşfedip müzik sahnelerine taşıyana kadar. Sonra bakıyoruz Johann Sebastian Bach'ın ölümünden çok kısa bir süre önce yazmış olduğu Kunst der Fuge, yani füg sanatı ve bir de Das Musikalische Opfer diye bilinen müzikal sungu olarak çevriliyor Türkçemize. Bu eserleri aslında 20. yüzyıldaki bestecilerden daha da ileri bir takım armonik özelliklere sahip. Yani Johann Sebastian Bach dediğimiz zaman biz armoni ve bir füg ustasını anlıyoruz. Bugünün müziğinde fügün belki de en önemli geliştiricisi Johann Sebastian Bach'tır. Evet, onun dışındaki bilgileri çok kısaca zaten programlara koyduk. Şimdi bir de o dönemin bir alışkanlığından çok kısaca söz etmek istiyorum. Barok müzik saraylarda yapılıyor dedik. Fakat bir dönem var ki Bach'ın oğullarının dönemidir bu. Carl Philipp Emanuel Bach, Johann Christian Bach gibi isimlerdir bunlar. Onların zamanında bu tarz müzik saraylardan çıkıp yavaş yavaş halkın içine inmeye başlıyor. Ve halk tabii beğendiğini nasıl dile getiriyor? Alkışlayarak dile getiriyor. Mozart dönemine bakıyoruz. Biraz daha geç, 18. yüzyılın sonları. Konserlerde her bölüm sonrasında bir alkışlama var. Fakat bunun bir sıkıntısı oluyor müzisyenler için. Eserin akışı, eserin bütünlüğünde, konsantrasyonlarında bir sıkıntı yaratıyor. O yüzden zaman içerisinde günümüze kadar alkışlama geleneği eserin bitiminde yapılıyor. Yani sizler eğer beğenirseniz, alkışlamak isterseniz eserin sonunda alkışlayabilirsiniz ama aralarda alkışlamazsanız çok müteşekkir oluruz. İyi dinletiler, keyifli dakikalar.